Bir kişiye borç verdim. Borç verirken altın bozdurmuştum. Şimdi borcumu geri alacağım vakit geldi. Bozdurduğum altın miktarı kadar altın üzerinden hesap yaparak isteyebilir miyim? Bu fazlalık faiz olur mu?
Şimdi altın üzerinden hesap yapması verirken bozulmuş olabilir. O pek tavsiye edilecek bir şey değil. Neden? Çünkü Türkiye'de para altın değil. Para kağıt paradır. Ama şunu yapabilir. Yani altın çünkü artık uluslararası borsa ve o borsadaki dalgalanmalara göre değeri düşüyor, iniyor. Yani sizin mahalli piyasanıza göre değil. Altın spekülatörleri vardır zaman zaman. Mesela eskiden, şu anda artık piyasayı eskisi kadar takip edemiyorum. Çok fazla yoğunluk olduğu için çalışmalarımızda. Mesela Rusya piyasaya altın süreceği zaman o altın spekülatörleri piyasayı altınla doldururlardı eskiden. Fiyat düşerdi. Ucuz fiyatta o altını kapattıktan sonra tekrar yükseltirlerdi. Dolayısıyla şu anda tabii durum ne olur onu takip edemediğim için şey yapıyorum. Yani bu artık para olmaktan çıktığı için bu insanlara şunu söylemek gerekir. Türkiye'de geçerli olan enflasyon farkını alabilirsiniz. O sizin hakkınızdır. Çünkü paranın kaybolan değerini üstlenmeniz gerekmez. O farkı alabilirsiniz. Ama karşı taraf ben sizin altınını vereceğim derse o da yine faiz olmaz.